Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eskiden bozuk paralarla Opet istasyonlarında arabalarımızı yıkayabiliyorduk. 2 lira, 3 lira, 4 lira, 5 lira derken artık yıkama kartıyla birlikte fiyatlar 10 lira oldu. Yani köpük 10 lira, yıkama 10 lira. Ve bu kartı almak için de 10 lira kart ücreti vermeniz gerekiyor. Market bölümünden dolum yaparak yıkama kartını alabiliyorsunuz. Bu şekilde okuttuğunuz zaman yıkama veya köpük açılıyor. Bu sistemin en önemli ve olumlu yönü ise sıra beklemiyorsunuz. Şu an benden başka kimse yok diyebilirim size ve gelen giden olmuyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.